PARİBU aslında Web 3 dünyasına bir kendine zemin hazırlıyor.
İnsanların Web 3 dünyasına girişi, orada bulunmaları ve bir şekilde onun üzerinde proje geliştirmeleri konusunda PARİBU her anlamda onların yanında olacak.
Merhaba arkadaşlar, PARİBU kurucu CEO'su Yasin Oral'la birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Yasin Bey, bu sizin girişimcilere yönelik kurmuş olduğunuz bir platform mu? Ben ilk defa duydum.
Paribu Ventures'ı.
Ondan biraz, evet, ondan bahsedebilir misin? Şunu biraz <laughs> kulaklıkla yapayım da şunu biraz ağzınıza yaklaştırın.
<laughs> Tamam, şöyle ki Paribu Ventures'ı biz geçen yılın sonunda kurduk. Yaklaşık değil, tam olarak 30 milyon dolarlık bir fonla, ki bu her yıl aslında artarak devam edecek. Çoğunlukla tabii önceliklendirmesi blockchain bazlı projeler. Şu ana kadar 15'in üzerinde projeye yatırım yaptık. Bazı projelere hatta fazla hisse alarak yatırım yaptık ki bunlar oyun projeleriydi. Özellikle blockchain tabanlı oyunlarda ve yine bazı farklı alanlardan konuya yaklaşan DeFi projeleri ve NFT'yi hayatımıza farklı yerlerinden yerleştirecek yeni projelere hassasiyetle tabii bunları takip ediyoruz. Bir sürü proje var. Hepsini içeride ekipler kontrol ediyor, görüşülüyor, eleniyor ve yatırım yapma kararı alınıyor. Bence güzel gidiyor. Tabii bu sene o fonun tamamını dağıtamadık. Çünkü projelerin genel olarak bir piyasalarla alakalı yavaşlaması söz konusu ama yavaşlayan piyasalarda aslında ortaya çıkan projeler bence çok daha değerli diye düşünüyorum.
Peki jüriniz, değerlendirme jüriniz?
Yani içeride şirket içerisinde bir komitemiz var. Tüm projeleri tek tek incelerler. Üzerine tartışırız saatlerce. Ekipleri çağırır, konuşuruz. Onların anlatmasını isteriz. İçerideki komite de açıkçası bu konuda olabildiğince tecrübeli bir komite.
Anladığım kadarıyla PARİBU aslında Web 3 dünyasına bir kendine zemin hazırlıyor. Günümüzün, hani geleceğin daha doğrusu otoritesi olacak yetenekli gençleri de sıfırdan keşfederek gibi mi?
Tabii
Doğru mu anlıyorum?
yani sıfırdan keşif de olabilir. Onların bir şekilde bu dünyaya girmesi bizim ekosistemimizi besleyecek ve biz onların bu dünyaya girişinde kendi know-how'ımızı onlara aktarabileceğiz. Bu birbirini besleyen bir süreç. Bir süre öyle bir vakit gelecek ki o vakitte artık insanların Web 3 dünyasına girişi, orada bulunmaları ve bir şekilde onun üzerinde proje geliştirmeleri konusunda PARİBU her anlamda onların yanında olacak.
Peki gençlere bir çağrınız var mı buradan? <laughs> YouTube gençliğine.
Yani şöyle, öncelikle Proje geliştirmek zorunda değiliz.
Hı hı.
Yani herkes her şeyi yapmak zorunda da değil.
Hı
Kendimizi geliştirmeliyiz her şeyden önce. Kendimizi geliştirdikçe aslında vakitlice yapacağımız şeyler zaten bizi bulacak. Kendimizi geliştirelim, daha fazla ilham alalım, daha fazla araştıralım ve yabancı dile öncelik verelim.
hı. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Değerli vaktinizi ayırdığınız için. Hoşçakalın arkadaşlar.